Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Saklı parkur haritası veya saklı parkur evinin ilk bölümü değil, zaten tek bir bölüm olacak. Haritasına hoş geldiniz.
<laughs>
Yanımda Ahmet Aga var. Hoş geldin Ahmetciğim.
Hoş bulduk aga.
Ne haber? Aga değil, hoş bulduk K.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Bundan sonra bana Lord'un K diye hitap edeceksin.
Hoş bulduk K. <laughs> K aga.
Evet, bundan sonra ben K'ların Lord'uyum ben. Lord K. Buğra K. Aa, tava bastığında Wolverine da gözüküyor.
<laughs>
Hakan sen de mi buradasın? Aa, konuşmuyor.
Yok ya, ben burada eşek başıyım anasını satayım.
Hakan hayır, sen Lord'unun yardımcısısın. Sen bir Lord'un şeyisin. Ve şu anda duruyoruz gençler. Şu anda lütfen ya, bana uzun zamandır 10.000 like gelmiyor. Tam 10.000 like istiyorum bu parkur haritası için. Tam 10.000 like atın hadi gençler. Bu haritayı Ahmet'ten çekmiştik. Siz şimdi Ahmet'in gözünde izlerken sıkılmışsınız, onu anladım. Benim gözümden izleyin. <laughs> Hakan gelin. Şuraya basacağız Hakan, gel.
Bakayım.
Şuna bas.
Tıkladım.
İlk parkur. Allah.
Vallahi <laughs>
La önüme geçtin ya
Lan
Burak abi.
direkt.
ya Buğra abi ya.
Hayır, Ahmet önüme geçti direkt, ondan dolayı yapamadım.
Lan burada
Ahmet yapma ya. Hangi göt attı beni yere?
Hakan <laughs> ben attım. Şöyle yapayım.
abi Allah Allah, ben karnım acıkmış ben de diyorum.
Karnın acıktığından değil, Ahmet atıyor.
Abi bir şey diyeceğim, nasıl kendi karnımızı doyuracağız?
Karnını doyurmayacaksın. Yukarıda sana zaten verecek şey. Ahmet al, senin yüzünden öldük yani. Dakika bir gol bir.
Burak abi vallahi ne kadar psikopatsın. Beni gittin aşağıya fırlattın abi ya.
Spawn point çekeyim mi buraya ben?
Hayır yani hep. Ya hayır, çekme çekme çekme. Bu çok basit. Oğlum en basitini yapamıyorsak sus Hakan.
<laughs>
Allah Allah. Dur. Hop.
Çünkü bana spawn point vermiyor Buğra abi, ondan dedim hani. En başta doğru.
Hayır hayır, önemli değil. Ahmet.
Şey alayım.
Hakan şuradan şu karşı. Evet. İziyi al istersen. Ne bileyim.
Çünkü tabelada da öyle yazıyor. Yani barışçıl da oynayın tarzında.
Tamam. Hakan gel şimdi bak, burası bitti. Böyle sırayla evdeki tuşları bulacağız. Spawn point'i buraya çekin.
Burada var.
Spawn. Sürekli oraya gidip gelmeyelim. Evet, şurada bir tuş var. Ah, bastık. Başlayın gençler. Böyle çok zevkli bir ben
Vallahi ben bastım.
Zorluyor mu abi ilerlerde?
Zor.
yani bir iki tanesinde çok zor var.
Yani.
Karanlık mı vardı Ahmet?
Aynen o karanlık sıkıntılıydı abi ya.
Bir tane map çok zor. O da karanlık. Onun dışındakiler yani basit ve şu anda klavyemin sesi sizi tahrik ettiğini farkındayım, güle güle. Sen benim mi? Bu abin varken spawn point bu arada yemiyor gençler, söyleyeyim.
Yapma ya.
Aynı yerde <laughs> doyuyorsun.
<laughs> Burak abi bu arada şurada düğme var.
Evet gel.
Gel abi istersen.
Nerede dostum?
Neredesiniz?
Şurada gördüm. Gel abi bak şurada.
Nerede gör? Aa evet, biz bunu oynamadık mı acaba?
Bunu vallahi oynamadık galiba abi.
Aa ezik.
<laughs>
Aa araya kaçtık.
Aa bug oldu. Aa. Ya çekil çekil.
Ana.
Ahmet senin. Ha ben çıktım yukarı.
Ahmet.
Ha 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 ezikler. Ama senin Bir daha boost atma.
Burak buz değil mi seni?
Ben sana atarım.
Tamam abi.
Öyle gidersin işte. Sonra git geri arkaya kadar yürü.
<laughs>
Hop ben bitirdim. Geri geldim. Ama bak Ahmet çok mantıklı olmuş. Tam fırına koymuş şey. O şey nedir bloklar var ya hani.
Aynen aynen.
Yani ateş şeyi söndürme şey.
Gerçekten.
Hadi gelin yukarı çıkıyoruz. Hadi çocuklar yukarı çıkalım. Ha, Hakan bak buradan yemek alabilirsin. Bak bunun içinde bir sürü yemek var. Tabii sana kalırsa. Aldın mı?
<laughs>
Hakan al.
Ana ben gittim.
Rahatsız işte. Bastı alt kata. Rahatsız. Üst kata basmış pardon. Tamam. Aa benden habersiz gitmişsiniz ya.
Buğra abi.
Ben orada yemeklerle boğuşurken siz gitmişsiniz.
Buğra abi. <laughs>
Is double double G.
Ana bitti lan.
İşte double G.
Böyle çok zevkli değil mi?
O dedi bitti hemen.
Vallahi çok zevkli ya.
Oğlum bitmedi daha bir sürü harita var.
Beni en başa attı o plakayı basınca.
Yani mantıken en başa atması gerek.
<laughs> Vallahi ben geçemedim, uyuz oldum en sonda.
Bekliyorum
Vallahi.
Ha Ahmet yine düştün.
sizi.
Bu sleep abi.
Ahmet sana düştün dedim diye düştüm.
Abi ne kadar canisin.
Oğlum siz hala bitiremediniz mi?
Hayır.
Hayır.
Ufacık şeyi.
Ahmet sana TP atacağım.
Tamam abi.
Aa attım buraya geldik. Neyse gençler orayı bitiremedim.
<laughs>
Hakan bizi mi korkutacaktın ha? Orada öyle şey gibi duruyordun ha?
Hı-hı.
Şimdi burayı yaptık. İçeri gir.
İçeri girelim. Bak şurada bir tane.
Evet banyo yapalım.
Jacuzzi.
Banyo yapalım. Hadi üçümüz banyo yapalım.
Yapıyorum aynen.
Ahmet kesiliyorum seni. Kesiliyorum Ahmet. Kesele beni Ahmet. Hakan sen de beni. Hadi üçümüz keselelim. Hadi hadi. Hadi çılgınlık yapalım şimdi parkı.
<laughs> Daha hızlı.
Aa ayıp ayıp ayıp. Basın buraya. Aa su da. <laughs> Ha, birinci banyo yetmedi.
Aa. <laughs>
Gele gele şurada bir tuş var. Şuna basın. Ay aa. Tuşların hiçbirisi çalışmıyor lan burada.
Şurada var bir tane. Aynen aynen oraya basın.
Evet yanında da komut bloğu var. Evet Hakan
Aynen.
Ya Buğra abi ne yapıyorsun ya?
git bakayım nasıl bir şeymiş.
Ne yapıyorsun?
Abin olarak sana yardım ettim ya.
Neyse. Ya Buğra abi!
Aa yani ne oldu?
<laughs> Yardım etti.
TP at bana, TP at. TP at hadi abicine TP at. Abin sen.
Şöyle.
Is double double G.
Double double.
Burak G. Bu şey aynı lan Ahmet.
Ne abi?
Amiral Battı var ya.
Hayır. Vallahi ona biraz benziyor ama hiç oynamadım.
Ahmet bu atı hatırladın mı?
Yok abi alakası yok.
Hatırladım abi. Vallahi çok kötü anılarımız oldu.
Atın olayım sür beni Ahmet.
Atım olayım.
Ha ne oldu? Ne oldu? Atın olayım kişnet beni diyecektin değil mi?
<laughs>
Kişnetirim seni Ahmet. Hadi. Şş. Hakan. Ah.
Bak.
Ah. Genelde atlara veriyorduk ya. Atımız ol.
<laughs> Abi ya.
Hadi koşun. Dur. Sesim biraz az da onu arttıracağım ben şeyde ya montajda. Buraya girelim gelin. Oo alırım bir daha.
Girdiniz mi abi? Yok.
Yo. Şu anda set alıyoruz.
Kafalık yok mu? Yokmuş.
Tamam. Şöyle.
Burada bakayım basılacak var. Gelin şuna basın.
Bas.
Oo, en sevdiğimden Diamond.
Aa. Abi.
Diamond.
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 Diamond in the sky.
Shake back with the diamond oh.
Ahmet?
Sen kendini kandır.
<laughs>
Alttaki tuşa basmayın, fake atıyor.
Öyle mi?
Abi.
Aa yok yok yok. Oyun o tuş bitiriyordu.
Abi o gerçekti. O gerçekti aynı. Bize kat.
Efe abi nereye gidiyoruz biz?
Dur dur dur. Ahmet sen o tuşa bastın değil mi?
Ben bastım abi aynen. Yani o harita aslında şey no, aşağıdan da basılıyor. Yani akıl edilmiyor falan filan demiştik ya abi biz.
Doğru doğru doğru. Hakan'ı kandıracaktım, fake atacaktım diyecektim. Yemedi, kendime fake attırdım ya.
<laughs>
Ya işte bırak ha.
Etme bulma dünyası diye boşuna dememişler ya.
Aynen aynen.
Harbi Hakan senden özür dilerim bro ya.
Aa bir dakika.
Ahmet, Hakan gelin, şurada bir tuş var. Gelin bir gel gel.
Ben buraya hapsoldum.
Nerede?
Oğlum TP at bize. Aa.
Aa karanlık bir yerdeyim ben.
<laughs> Aa, lanetli yer orası işte ya.
Aa girdin mi oraya? Gel işte.
Çok.
Hakan gel, şuradan başlıyor.
Nereden başlıyor?
Buradan başlıyor. Gelin gelin.
Neredeydi?
Ana! <gasps> Hiç gözükmüyor lan.
Gözükmeden oynayacaksın işte. Kömür bloklarıyla yapmışlar. Kömür bloğuydu değil mi bunlar? Evet.
Aynen.
Kol.
Ben de valla gerizekalıyım ya. Ya Burak abi vurma lütfen ya.
Diamond block.
<laughs> Ya hayır. Hayır Hakan, TP atacağım sana. Hep senin yüzünden. Neyse kaybol şuradan.
Ya vurma abi.
<laughs> Ya şerefsiz.
Ya abi. <laughs> Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım.
Ahmet biz orada ölürken sen bizim yerimize parkur mu yapacaktın?
<laughs> Abi.
<laughs>
Yazıklar olsun Ahmet.
<laughs> Abi ya ben de bir an paçamı kurtardın diye mutlu mutlu gidiyordum ya.
Ahmet yazıklar. Sen orada ben mutlu olduğunu farkındaydım Ahmet. Sana o mutluluğu yaşatmayacağım.
<laughs> Abi ya.
Sana o şerefsizliği yapmayacağım. Şu an Hakan'ı kovalıyorum. Hakan hazır mısın Hakan?
Abi şaplak atamıyorum.
Abi yapma ya.
Hakan.
Ya bırak.
Hakan arkandan ejderha gel.
Ben yapmadım ki. Yaptıysam Ahmet çarpılsın.
Abi. <laughs>
Niye TP attın? Git baştan yap.
Ya Burak abi.
Baştan yapacaksan.
Ya yapma ya.
Tamam. Bana vurma ama, tamam. Bana sakın vurma. Bana vurma. Tamam.
Bana vuruyor.
Ya Ahmet niye böyle?
Kim vuruyor sana? Aa ben bitirdim. Ezikler hala devam.
Ciddi misin?
Evet çoktan bitirdim.
Hani zor dediydiniz siz buna?
Yo çok basit. Sen inandın ki yani.
<laughs>
Sen yani biz çok basit desek bile yani sen bize inanacak mısın?
Aha.
Ben inanmam ki.
Aha.
<laughs>
Aha. Aha.
Rahmetli de öyle derdi mesela. İnanmazdık biz ona. Gelin içeri. Burada bir tuş var çiçeğin üstünde. Hakan sana çiçek aldım ah.
Bas. Thank you.
Sana orkid aldım Hakan. Orkid çok güzel bir çiçektir.
Sonra ne? Böyle işte yapıyorsun.
Abi ya.
Neden öyle?
Oğlum en pahalı çiçek lan.
Harbiden de öyle vallahi abi.
Ama benim alerjim var falan. <laughs>
Çok mu aldılar sana zamanında? Ya niye vurdun? Zaten zorla geçmiştim. İbne gülüşünü de yaptı.
<laughs>
Geri atla. Allah'ım yarabbim. Hop. Abi nasıl yapacağız?
Selamun aleyküm. Ya Burak abi.
İnşallah aşağı düşersin. Ha Ahmet gel. Ahmet neredesin sen?
Bitirdim mi abi ben parkuru?
Hakan'la bir horoz dövüşü. Aa, attı beni.
<laughs> Hayır, tepe olmak yok bana ne. Ya Burak abi atma ya, yapma ya.
Şurayı nasıl yapacağım?
Ya.
İnşallah düşersin. Vurma tamam, vurma da şurayı yapalım.
Ya yeter aynen. Ay, çıldıracağım ya.
Tamam orayı nasıl yapacağız?
Ya Burak abi bak vuruyorsun.
Boost atacağız birbirimize bak, boost. Ha ben yaptım.
Tamam.
İnşallah yapamazsın. Ya oğlum ya.
<laughs>
Yapma ya.
Tamam abi tamam.
<laughs>
Ya yemin ederim gerize.
Abi sen bana vuruyorsun.
Aa ikimiz de düştük mal gibi.
Bak.
Şimdi bir daha 2 saat burayı yapacağız Hakan.
Abi ya.
Vallahi.
Yaptım ben. Sonra buraya. Dur.
Ah, tamam. Ya Burak abi ya.
Dur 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 bekle.
Chest var burada. Ananı satayım.
Baş çıktı. Ah.
Abi o chest'in içinde spinning key çıkmıştı abi. Okları aldım ben.
Ne yapıyorsun lan burada?
<laughs> Aynen lan Ahmet.
<laughs> Ya Allah. Koş yukarı koş.
Buraya yaptık. Burada gizli bir yer var mı? Yok.
Yoktu tamam. Burası bitti gelin. Şimdi şuraya yap. Üst kata çıkacağız.
Üst kata geçiyoruz. İşte bu.
Şurada da, aa, yok bunlar yukarı. Onlar şimdi değil. Burayı yapınca.
Bam bara bam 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 bam.
Burada nerede vardı aynı?
Burada galiba yoktu abi ya.
Yoktu aynen. Üst kata çıkacağız.
Belki şu redstone şeyleri kırınca oluyordur.
Yok yok. Kırma onları. Sistem bozulur. Dur. Ya niye kapıyorsun yüzüme?
<laughs>
Şurada bal kabağına gelin.
Burak bana böyle var ya.
Şurada bir bal kabağı. Bir bal kabağı gördüm. Bal kabağı dedi ki bana, kabağın çok güzel. Birlikte kabaklayalım.
Kabak çok güzel.
Sen kabağı sevmezsen ben severim. Sen sevmezsen ben severim.
Burak bir sen kaldın aşağıda.
<laughs>
Nasıl lan, ciddi misiniz?
Evet.
Ama tepede.
Ben siz aşağıdasınız diye yapmıyordum. Neyse yapayım.
<laughs>
Ahmet bu ne lan böyle harbiden?
Ya bilmiyorum ki tepeye nasıl Aa, boost'la çıkmıştık biz tepeye sahi galiba.
Aynen.
Tepe burada çünkü öyle bir mekan var.
Ne oldu yani, siz bana laf ederdiniz.
Boost.
Lan Burak abi!
Ne oldu, bana laf ederdin? Ne oldu yani, aşağıdaydı.
Bir dakika, bir şey buldum. Görünmez bloklarla çıkılıyor bak. Bak.
Aa, Hakan'ın kafa ilk defa çalıştı la.
Hani?
Ya, çıldıracağım ben.
Şurada.
Nerede Ahmet?
Bitirdim ben.
Abi Skyblock'ta da ilk defa almıştı. Kaç kere ilk defa aldı anlamadım ben.
Dur lan.
Bak blok, aa bak elma atıyorum oraya. Bak elmanın olduğu yer abi, bak blok olan yer.
Sadece buradan mı var?
Aynen oraya atlayıp direkt buraya atlayacak.
Yapamadınız ya, Allah Allah.
Yapacağım lan. Video 50 dakika bile olsa yapacağım. Ne oldu?
Yaptı.
Yaptın. Yani ne oldu? Yaparız yani. Yaparız dedik.
Yaparız. Yaparız. Yaparız.
Yaparım bilirsin. Deliyim gözü kara deliyim. Yakarım Hakan'ı bile yakarım. Hey bulurum Hakan'ı yine bulurum. Yaparım bilirsin. Yaparım.
O neydi lan? Ahmet yapma şunu ya.
<laughs> Hakan sen şaplak atıp durdun bana.
Gelin gelin gelin, şuradan mor çatının altına giriyoruz. Mor çatılı ev.
Mor çatılı ev.
Oo, altın en çok sevdiğim.
Vay.
Vay sahil.
Vay. Vay ki ne vay. Evet, ağaçlar Tarzan gibi olduğumu hissettirir.
Bitch.
Aynı Hakan gibi.
Bitch.
<laughs> Aa!
Aa, bok gibi düştü.
Ana.
Ne oldu la?
Düştüm.
Ya bu Hakan var ya, hep şerefsizlik yapıyor. Hiçbir şey yapmadı. Ahmet gel bebeğim.
Ahmet ne yapıyorsun?
Aha Hakan öyle gidersin. Baştan da başlatırsın bize. Rahatsız. İnşallah düşersin.
Abi ben ne yaptım sana?
Bana TP attın.
Allah
Daha ne
<laughs>
Allah.
yapacaksın? Dur. Bir saniye gençler. Durdurdum videoyu. Kandırdım. <laughs> Ha, onlar da durdu.
Bağırırım şimdi giderim. Ahmet adam mısın kanka sen? Allah Allah.
Kanka bir şaplak attım.
Yani Ahmet şaplak atmayı seviyor. Yani niye yani sen bunu bildiğin halde bu videoya geliyorsun? Ahmet'i biz arkadaşlar YouTuber'lar arasında şaplakçı Ahmet diye tanımlarız.
<laughs>
Değil mi Ahmet? Kafa salla. Bak evet diyor. Hakan bir dur.
Burak bak şuradaki düğmelere bastık mı? Bunlar tepeye gidiyormuş. Bak şurada düğme var abi.
Hakan al sana kömür. Uuu, kömür partisi. Uuu. Ekmek kömür, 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 ekmek kömür.
İşte bu ekmek kömür, ekmek kömür, ekmek kömür. 5 lira, 5 lira.
Oo, 5 lira, 5 lira, 5 lira, 5 lira, 5 lira hadi. Tamam gidebiliriz.
Woohoo.
De. Aa, burada da varmış.
Değil mi?
Yok son.
Oh my god.
Bu ne la? Oo.
Aa bir tane
Ahmet bunu
Aa,
daha.
hatırladın mı?
Neymiş ki?
evet.
Ne bu?
En zoru.
Ciddi mi? Onu bundan önceki de en zoruydu ya.
Dünyada en zor. Evet.
Ahmet TP at, TP at. Sana haksızlık yaptık.
Yok abi çıkayım ya.
Aa. Öyle bir şey yapmak yasak da ama Hakan.
Ben çıkıyorum. Ne abi, ne yaptı? <gasps> Hakan ne yaptı? <laughs>
Cam kırdı salak.
Ya
İleri zekalı. Ya yani salak dedim yani salak olmuyor yani ben küfür etmiyorum hiç değilse. Bu çocuğa diyorum ki çok akıllı, ileri zekalı. <laughs> Sürekli blok kırarak gidiyor.
<laughs>
Bak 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 hala kırıyor.
Ben kırmıyorum.
Ahmet sen mi kırıyorsun?
He? Yok.
Aa.
Aa, yap.
Yapma. Tamam Barış.
<laughs>
Peace.
Gördü yüksekliği.
Aa tamam ben bitirmiş gibi saydı direkt beni.
<laughs>
<laughs>
Çok pro olduğumu görünce direkt beni bitirtti ya. Allah'ım yarabbim.
Abi hep yukarı çıkıp duruyoruz ama.
Ya işte spawn point yedirmiyorum hep. Buraya yaptık, bunu yaptık. Tamam daha bitti.
Bak abi bak ben varım eşya sergisinde.
Dur şu eş. Bir dakika.
Saygı. <laughs> Hadi.
Kanka ne kadarsın, ne kadarsın ona göre şey yapayım ben de.
<laughs>
Ahmet bitiriyorduk galiba, bir de ekstra yerler açılıyor. Daha yukarısıydı değil mi ekstra yerler?
Aynen abi.
Hakan bitti mi?
Ha.
Gençler bu kadardı. Şimdi ekstra 4 tane parkur var. İstersek yapacağız. Ama çok güzeller.
Yapalım.
Sırada ilk baştakinden başlayalım.
Buradan başlıyoruz. Spring.
Nasıl oluyor? Ha.
Chest açın. Vallahi çok güzel ya.
Çok zevkli şimdi izle.
Bu ne lan?
Ana bana zıplama vermedi bu.
Şimdi bak. Bana da vermedi Ahmet.
Yapmayalım biz <laughs> bence.
<laughs>
Yok. Nereden aldınız zıplamayı?
Bana vermedi.
Aa.
<laughs> Hakan blok kırma keyif. Yardır abi.
Dur bir saniye. Bir dakika ya. Zıplama vermesi lazımdı.
Abi çok büyük güzel.
Aa şuradan.
Aa orada biz basmadık mı Pacing Plate'e?
Aa gelin. Gelin
TP
Tap atıyorum Hakan.
TP atın.
bekle bekle bekle.
Tap attım. Ana bak.
Nerede?
Ama vermiyor yine.
Nasıl yani?
Hoş geldin Speedrun'a. Bana bir şey olmadı.
Şu arkada düğme var. Sen Speed Potion gelin düğmelere tıklayın. Speed Potion, Speed Potion. Bunları birbirinize basacaksın. Oha orada 300 bin. Aha, aman abi zıplıyorum.
Oha! Aman abi, aman abi.
Aman abi. Ana. Hakan açan deliği, açan deliği Hakan ya. Hakan açan delik ya. Ulan deliğe düştüm.
Oh, kendime şey sandım, flash sandım.
Abi.
Flash Buraka geliyor.
Bizim Ahmet dışarıdan <laughs> gidiyor.
Ahmet gazı alamadı dışarı.
Ya Hakan delik açtı, dışarı düştüm ben. <laughs> Delikten dışarı fırladım.
Delikçi Ahmet.
Delik, delik iyidir.
Tamam bitti.
Girdim.
3 tane daha var, onları da oynayacağız.
Ya game moda geç, en yukarı çık abi ya.
Beni TP'lemiyor. Hakan kırdı.
Aa komut bloğu bozulmuş.
<laughs> Hakan kırdı. <laughs> Hakan geçti.
Yok be, kırmadım ben bir şey.
Kill çekin de.
Çalışmaya başladı.
Tamam yani bitti gençler, bu kadardı. Şimdi ne yapacağımı izleyin. Ahmet.
Efendim abi.
Gel baba. Direkt en üstte. Gel buraya spawn point diyelim.
Daha devam ediyor muyuz diğer şeylere?
Aha.
Hı hı.
Game mode 0. Gel şuna gelin.
Nasıl giriyorsunuz oraya?
Oo bu zor ya.
Chest'e mi açıyorsunuz?
Chest'e tıkla.
Aa, en sevdiğim ya.
Benim en sevmediğim.
Ama dur, bana vermedi o şeylerden. Speed
Basınç plakasına bas aga.
Basınç plakasına basacaksın.
yok ki basın ya, orada var.
<laughs>
Evet, kör.
Aa.
<gasps>
Hoppa! Riva riva riva.
Tamam.
TP atıyorum. Ben gide gide en başta doğdum ya.
Geri evet en başa götürün.
Birimiz en azından burada kal.
Gapple yedireyim mi size? Yedireyim mi size?
<laughs>
Allah kafam çarptı. Allah.
Hakan çıkıyor mu?
Ya Buğra abi niye laf sokuyorsun? Allah'ım yarabbim.
Ama öyle bir şey yapıyorsun ki.
Ya yapma!
Ne oldu? Ha ha ha, iyi Hakan'cığım. Aa.
Ben aşağı inmek zorundayım ya.
Abiye bağırılır mı? Taş olursun taş.
Buğra abi ya yapma Allah için ya.
<laughs> Ne oldu Hakan?
Ben de
<laughs> Ya yapma. Ya,
Buğra abi. Buğra abi.
Ha. Hakan ne yapacağız şimdi? Nasıl çıkacağız oraya? Bir daha baştan mı yapacağız şimdi bunu?
Abi valla şu anda ben de baştan çıkıyorum.
Neyse üçüne girelim ya. Üçüncüye tamam, o zaten bitmişti. Fola gelin fola.
<laughs> Ya.
Ya veya bitirelim ya. <laughs>
<laughs>
Kaç 30 dakika geçti değil mi?
Ya 19 dakika.
Evet.
Neyse gençler, bu videonun sonuna geldik. O son iki yeri de yukarı koyduğum i butonuna Ahmet'le birlikte çektiğimiz videoyu izleyebilirsiniz. Orada son iki yeri de yapmıştık. Ve şey diyeceğim gençler, İnnal Kart sponsorluğunu yaptığınız 5 gift code çekilişin tarihi uzamıştır. Sebebi ben Ankara'dayken galiba birisi spam saldırısı yapmış Google Form'a ve Google Form silinmiş. Siz zaten yorumlarda yazmıştınız abi şey diye, çekilişe katılamıyoruz diye. Ben de bir girdim baktım link gitmiş. Baştan linki düzelttim. Lütfen bir daha gidin İnnal Kart sayfasını beğenmediyseniz beğenin. Açıklamaya koyacağım. O videoyu da yine i butondan bulabilirsiniz. Gençler geldiğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.